Fırtına Vadisi'nde yıkım gerilimi büyüyor. Çamlıhemşin halkı ve işletmeciler ayakta. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde yer alan ve Türkiye'nin en önemli doğal güzelliklerinden biri olarak bilinen Fırtına Vadisi boyunca sabah saatlerinde başlayan yıkım çalışmaları bölgede tansiyonu yükseltti. Taşkın alanı gerekçesiyle başlatılan yıkımlar, yıllardır bölge turizmine emek veren işletmeciler ve vatandaşlar arasında büyük tepkiye neden oldu. Vatandaşlar yılların emeğini bir gecede yıkıyorlar. Edinilen bilgilere göre sabahın erken saatlerinde bölgeye giden yıkım ekipleri önceden belirlenen bazı işletmelerde yapı söküm ve yıkım işlemlerine başladı. O esnada bazı işletme sahipleri kendi tesislerinin yıkımına tepki göstermek amacıyla balyozlarla duvarlarını kendi elleriyle yıktı. Olayın büyümesi üzerine bölgeye çok sayıda jandarma ekibi sevk edilirken ekipler çevrede güvenlik önlemlerini artırdı. İşletmeciler yıllardır turizme katkı sunduklarını, bölgeye istihdam sağladıklarını ve doğayla uyumlu bir turizm anlayışı benimsediklerini dile getirerek karara sert tepki gösterdi. Biz bu vadide yıllardır alın teriyle çalışıyoruz. Doğaya zarar vermedik, aksine koruduk. Turizmin gelişmesi için mücadele ettik. Şimdi bir gecede emeğimizi elimizden alıyorlar. Bu sadece bize değil, Çamlıhemşin'in ekonomisine ve gençliğine de zarar veriyor. Fırtına Vadisi, turizmin kalbi, Karadeniz'in mirası. Fırtına Vadisi, Kaçkar Dağları'nın eteklerinde Topluca, Zilkale, Ayder, Şenyuva, Dikkaya ve Ortan gibi köylerin birleştiği, yeşilin her tonunu barındıran eşsiz bir doğa vadisidir. Yılın büyük bölümünde yerli ve yabancı turistleri ağırlayan bölge, bungalov turizmi, rafting, doğa yürüyüşleri, kampçılık ve fotoğrafçılık gibi etkinliklerle Rize ekonomisinin önemli bir parçası haline gelmiştir. Ancak son yıllarda taşkın riski, imar düzenlemeleri ve çevre koruma çalışmaları gerekçesiyle vadideki birçok yapıya yıkım kararı verildi. Devlet kurumları özellikle taşkın ve sel riski altındaki dere kenarındaki yapıların kaldırılması gerektiğini belirterek bu çalışmaları sürdürürken bölge halkı kararların daha adil ve diyalog odaklı olmasını istiyor. Doğa da korunmalı, emeğimiz de. Yıkımların ardından bölgede toplu tepkiler yükselirken çevredeki diğer işletme sahiplerinin de ortak bir basın açıklaması hazırlığında olduğu öğrenildi. Vatandaşlar devlet yetkililerinden diyalog masası kurulmasını talep ediyor. Biz bu vadiyi, bu dağları, bu suyu koruyarak büyüdük. Fırtına Vadisi sadece bir yer değil, bizim yaşam alanımız. Devletimizden isteğimiz bizi dinlemesi. Doğa da bizim, bu topraklarda alın teri döken insanların emeği de bizimdir. Ekonomik ve sosyal etkiler. Çamlıhemşin ve çevresinde turizm, bölge halkının en önemli geçim kaynaklarından biri. Yıkımların ardından yüzlerce kişinin işsiz kalabileceği, birçok köyde ekonomik dengenin sarsılabileceği öngörülüyor. Turizm sezonunun kapanmasıyla birlikte kırsal göç riski de yeniden gündeme geldi. Bölge esnafı Çamlıhemşin'in yalnız bırakılmaması gerektiğini vurgulayarak şu çağrıda bulundu.
Fırtına Vadisi Türkiye'nin göz bebeği. Buranın yıkılmasına değil, korunarak yaşatılmasına ihtiyacımız var. Biz devletimizin yanındayız ama çözüm ortak akılla bulunmalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan umut bekleniyor. Çamlıhemşin halkı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın doğa ve bölgeye verdiği önemi hatırlatarak bu konunun da yeniden değerlendirileceğine dair umut taşıyor. Halk arasında Erdoğan'ın bölgenin kültürel mirasına ve Karadeniz turizmine olan hassasiyetinden dolayı konuyu yakından inceleyeceği yönünde beklentiler artıyor. Sonuç, vadide sessizlik değil, diyalog sesleri yükseliyor. Yaşanan gelişmelerin ardından Fırtına Vadisi'nde hem duygusal hem ekonomik anlamda büyük bir sarsıntı yaşanıyor. Ancak halkın ortak görüşü net. Biz doğayı da seviyoruz, devletimizi de. Ama sesimiz duyulsun. Yıkımla değil, birlikle bu vadiyi yaşatalım.
Şu anda bizim deremizde, bizim yaşadığımız yerde Fırtına Vadisi'nde zulüm yaşıyoruz. Niye zulüm yaşıyoruz kardeşim? Al sana zulüm, al sana zulüm. Çocuklarımız aç kalacak. Yakında Diyarbakır'a gideceğiz. Herkesin çocukları var. Böyle hayat biter mi kardeşim?
Al.
Yeter. 20 sene gurbette çalıştım, buraya yatırdım. Al, al kurban olsun. Al. Al. Devlete vergi verdim. Hırsızlık yapmadım. Uyuşturucu satmadım. Ustalık yaparak para biriktirdim. Borç yaptım, harç yaptım. Buraya köyüme yatırım yaptım. Al size hizmet, al size hizmet.
Çamlıhemşin Takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.